Merhaba, biletlerinizi gösterin lütfen. Hepsi tamam, salona doğru geçebilirsiniz lütfen. Teşekkürler, gidelim kızlar. Ne lezzetli patlamış mısır, kendimi alamıyorum. Ben de sevdim. Katılıyorum, tam filme göre. Sinemaya boşuna gelmedik, bu çok heyecanlı. Aa, hayır, patlamış mısırım bitti. Mia'dan biraz alacağım, o bir şey demez. Hey, geri ver, kendinkini yemiş olmam benim suçum değil. Kızlar, sorun ne? Kate patlamış mısırımı döktü. Neden salonda sessizliği bozuyorsunuz? Cezalandıracaksınız. Hemen dışarı çıkın. Hemen. Korkuyorum. Oturun. Sizin için bazı bilgilerim var. Bir yarışmada yarışmacı oldunuz. Güzel bir şey yiyeceğiz. Vay canına, şu kocaman bonibon kavanozlarına bakın. Oh. Tadına bakabilir miyiz? Önce kartlara bakalım. Of ya, ben en yavaş olacağım. Ben en hızlısı. Orta hız benim hoşuma gitti. Zaman kaybetmeyelim, ben başlıyorum. Hmm. Sanırım bu benim için bile çok hızlı. Buldum. Tüm şekerleri saniyeler içinde nasıl kolayca yiyebileceğimi biliyorum. Onları renklere ayırmalıyız. Harika, bu çok çekici görünüyor. Harika düşünmüşsün. Teşekkürler, haklıymışım. Pipetle yemek çok daha rahatmış. Vay be, dilim sapsarı oldu. Vay canına, neredeyse yakında rengi değişecek zaten. Göstersene, <laughs> bu çok ilginç. Vay canına, sen haklısın. Şimdi dilin yeşil. Uzun sürmeyecek sanırım, sonunda mor olacak. Şuna bakalım. Vay be, rengarenk. Bunu kesinlikle beklemiyordum. Eğer bitirdiysen şimdi de benim için devam etme zamanı. Şekeri atmamalıydım. Sana yardım edeyim. Ağzını aç, ben de sana atacağım. Jennifer, sen de benim gibi iyi nişan alamıyorsun. Tüm şekerler geçti buradan. Hadi ama, ama eğlenceli. Sizinle eğlenirdim de ama yemek yemem lazım. Vay canına, şekerler o kadar çabuk bitmiş ki fark etmedim. Of ya, senin yüzünden deneyemedim. Ama hala önümde bir sürü var. Ağzıma sadece ilk şekeri koydum. Mia, sana yalvarıyorum, acele et, yoksa seni beklerken yaşlanacağız. Ama bir durum var. Anladım. Mia'ya yardım etmemizi söylüyorsun. Harika bir fikir. Biz gerçek bir takımız.
Aslında bana yardım etmenizi istememiştim. Bunlar benim şekerlerim. Kate, hızlanmalıyız. Mia pipetlerimizi kesmek istiyor. Hazır. Şekerlerimi çalmanıza izin veremem. Onları kendim yiyeceğim.
No!
Olamaz. Çok geç oldu. Başaramadım. Ama yeni bir tura geçebiliriz. Bu sefer bizi neyin beklediğini merak ediyorum. Nutella! Bu hoş bir sürpriz. Acele edin ve kartları seçin. Of ya. Hiçbir yere acelem yok artık. Bakalım bende ne varmış. Harika, en hızlı ben olacağım. Ben de orta tempoyu yakaladım. Ezikler, bugün en şanslı kişi benim. Zavallı Kate, bu onun için kolay olmayacak. Sorun değil, her şey yoluna girecek. Bu arada ben çoktan başladım ama ambalaj beni engelliyor. Delinmesi lazım. Umarım keskin tırnaklarım bununla başa çıkabilir. Evet. Harika, sonunda onu yiyebilirim. Ne kadar da tatlı. Sana bakınca acıkıyorum resmen. Çikolata ezmesine kayıtsız kalamazsınız. Hızlanmam gerekiyor. Daha fazla çikolata alacağım. Iy, hiç de güzel görünmüyor. Umurumda değil. Önemli olan benim sevmem. Hiç bu kadar çok Nutella yememiştim. Burası cennet. Ellerim çikolata içinde. Yıkanması gerekiyor. Biraz sonra şimdi yapacak daha önemli işlerim var. Ya pislik gibi davranıyorsun. Buna bakamıyorum.
P U.
Bakma o zaman. Dikkatimi dağıtmayı bırak Jennifer. Meşgul olduğumu görmüyor musun? Ben de meşgulüm. Çikolatamı açmam gerekiyor. Bunun hiç de kolay olmadığını anladım. Vay canına, ellerinde bir sürü Nutella var. Hemen yalamam lazım. Of ya, kavanoz çoktan boşmuş. Ne yazık ama geri kalanını bitireceğim. Fazla uzun sürmez. Umarım tüm bunlar yakında sona erer. Sevinmelisin Jennifer. Nihayet senin zamanın geldi. Ne zamandır bunu bekliyordum. Çikolata yemek için sabırsızlanıyorum. Senin adına çok sevindim ama Nutella'yı bana verirsen çok daha iyi olurdu. Yok artık. Zaten kendinkini yedin. Şimdi sıra bende. Güzel. Ağzım akıyor. Kaşığa bile ihtiyacım yok. Fikrini değiştirip paylaşır mısın Jennifer? Yapmayacak mısın? O zaman yedek planımı kullanmam gerekecek. Kimse bakamazken çikolatamı yiyeceğim.
What?
Çikolatam neden dökülmediğini anlamıyorum. Az önce vardı ama. Aptal şey hiçbir şey anlamadı. Bu benim numaramı tekrarlamak için bir şans daha. Süper.
Ya yine bir damla bile gelmedi. Neler oluyor? İyice odaklanmam gerekiyor. Nefis. Her şeyi anladım. Bu Mia'nın işi. Sorun değil, ona bir ders vereceğim. Hadi bir daha dene. Ve ben de. Ay acıttı. Uzun zamandır senin olduğunu anladım Mia. Hak ettiğini aldın. Artık çikolatamın işi bitti.
Okay.
Anlaşılan geriye bir tek ben kaldım. Ama acelem yok. Hiç acelem yok. Öncelikle kavanozu yavaşça açıyorum. Sabrım taşmak üzere. O kadar bekleyemem. Bana yardım ettiğin için teşekkürler Mia. Ama bu kadar gergin olma, biraz rahatla. Umarım bunu kendi başıma halledebilirim. Korkarım ki hayır. Hadi yine yardım edeyim. İşte bu. Her şey hazır. Lütfen ye. Ne kadar naziksin Mia. Gerçek bir dostsun. Tekrardan teşekkürler. Sayende tadına bakabilirim. Belki de benim de aynısından yapmam lazım. Kesinlikle burada yapabilirim. Çikolata çok yakında. Jennifer uyan, daha fazla oturamıyorum. Ah, bu çikolatanın kokusunu şimdiden alabiliyorum. Nasıl gidiyor Kate? Sonunda Nutella'yı deneyebildin mi? Jennifer geri dön. Bu gerçekten nefisti. Teşekkürler beklediğiniz için. Yiyeceklerimiz nerede? Aa, dondurma görüyorum. Ne büyük kavanozlar, süper. Kartları görmek için sabırsızlanıyorum. Ben kaplumbağa gibi sürüneceğim. Ve ben gaza basabilirim. Ortalama hız fena değil. Hadi biraz ferahlayalım. Jennifer, acele edip kaşığı kurtarabilir misin? Benim de ona ihtiyacım var. Evet tabii, bana biraz zaman ver. Ne yapıyorsun Mia? Üzgünüm ama bekleyecek zamanım yok. Dondurmamı erimeden önce yemek istiyorum. Ay hiçbir şekilde alamıyorum. Sıkıştı. Harika. Sonunda aldım. Çikolatası dev bir buzlu şeker gibi görünüyor. Harika. Senin neyin var Mia? Hiçbir şey. Her şey yolunda. Burası biraz serinledi sadece ama durum kontrol altında. Nedense bundan pek emin değilim. Olamaz. Mia kesinlikle donmuş. Ne düşündün Jennifer? Gerçekten ateşi mi kullanmak istiyorsun? Bu çok tehlikeli. Saç kurutma makinesi daha iyi olur.
Come on!
Ha, tekrar hareket edebilirim. Durma Kate. Vay canına, çok teşekkürler. Anlaşılan artık gaz ateşine ihtiyacımız yok. Kesinlikle öyle. Hadi devam edelim. Her şey iyi bittiğine göre dondurmamı deneyebilir miyim? Ayrıca şimdiden güzel bir planım var. Kendime bir külahta dondurma yapmak istiyorum. Çok güzel olacak, göreceksiniz. Harika. Ben bile bu kadar iyi olmasını beklemiyordum. Vay canına, ne kadar büyük bir dondurma yapmışsın. İnanılmaz bir şey. Hey, bana neden vurdun Kate? Muhtemelen külahını yemek istediği için. Buna kesinlikle hayır demezdim. Üzgünüm Mia ama külah benim. Ben yaptım ve ben yiyeceğim. Hmm, bu çok lezzetli. Bayıldım. Hangi taraftan yalarsam çok güzel. Öyle olduğundan bir an bile şüphe duymuyorum. Aa, olamaz. Külahım düşmek üzere. Bu çok üzücü. Kendini kötü hissetme Kate. Olur böyle şeyler. Artık sadece ben kaldım. Olamaz. Dondurmam tamamen erimiş. Aman tanrım.
Bingo.
Neyse. İyi tarafından bakarsak artık onu içebilirim. Zaten başka bir seçenek de yoktu. Dikkat et Jennifer. Merak etmeyin. Kimseye sıçratmaya çalışırım. Tüm kıyafetini ıslattı. Evet ama lezzetliydi.